Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Açık Öğretim Lisesi İnkılap Tarihi dersi için birinci dönem konularını kapsayan çıkmış soruları çözeceğim. Arkadaşlar, İnkılap Tarihi genel bir ders olduğu için T Y T ve A Y T, K P S S sınavına giren öğrenci arkadaşlarımızın da bu videomdaki soru çözümlerini izlemelerini tavsiye ederim. Arkadaşlar, birinci sorudan başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Harp Okulu eğitimini aşağıdaki şehirlerden hangisinde tamamlamıştır diye sorulmuş. Seçeneklere bakıyoruz. Mustafa Kemal'in eğitim hayatının geçtiği Selanik şehri var, Manastır şehri var, İstanbul şehri var. Mustafa Kemal Sofya'da eğitim hayatı olarak herhangi bir okulda okumamıştır. E, Harp Okulu sorulmuş. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Harp Okulu'nu ve Harp Akademisi'ni İstanbul'da bitirmiştir diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Geldik ikinci sorumuza. Mustafa Kemal'in askerlik görevi sırasında Şam'da kurduğu cemiyet aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şam'da kurduğu cemiyetten bahsediyor. Mustafa Kemal Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Ayrıca arkadaşlar Mustafa Kemal Selanik'te bu cemiyetin şubesini de açmıştır. Diğer seçeneklere bakalım. İttihat ve Terakki Cemiyeti Mustafa Kemal'in bir dönem için üye olmuş olduğu bir cemiyettir. Daha sonra buradan ayrılmıştır. Milli Kongre Cemiyeti, Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise Kurtuluş Savaşı yıllarında işgale karşı kurulan yararlı cemiyetlerdir diyoruz. Geçelim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden biri değildir diye sorulmuş. Öncelikle birinci Balkan Savaşı sorulmuş. Bunu çiziyoruz. Değildir denmiş. Olumsuz bir ifade. Bunu önemsiyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan Osmanlı'ya savaş açmıştır. Bulgaristan Osmanlı'ya savaş açmıştır. Karadağ Osmanlı'ya ilk saldıran ülkeden bir tanesidir. Ve bir de arkadaşlar Sırbistan olacaktır. O yüzden doğru cevap Romanya Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıran ülkelerden değildir diyelim. Doğru cevabımız C seçeneği. Geçtik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa sokmak istemesinin sebeplerinden biri değildir diye sorulmuş. Yine değildir ifadesini önemsiyoruz. Arkadaşlar, devletler arası ilişkilerde çıkar ön plandadır. Yani Almanya hangi gerekçelerden dolayı Osmanlı'yı kendi yanında görmek istemiştir diye sorulmuş. Evet, yeni cepheler açılırsa Almanya'nın savaş yükü hafifler. Almanya'nın çıkarına bir durum.
Halifeliğin Müslümanlar üzerindeki nüfuzundan faydalanmak. Burada nüfuz kelimesini çiziyorum. Z ile arkadaşlar nüfuz demek güç demektir. Yani halifeliği kullanarak İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın egemenliği altındaki Müslümanları onlara karşı kışkırtmak istemiştir. İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek diyor. Süveyş kanalı ve bölgesinden bu güzergahı kullanmak istemiştir. E, yolu kapatmak istemiştir diyelim. D seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı donanmasını Fransa'ya karşı kullanmak. Arkadaşlar Osmanlı donanması bu dönemde zayıftı, güçsüzdü. E, dolayısıyla Almanya'nın bu donanmayı kullanması söz konusu olamaz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyoruz beşinci soruya. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasından sonra İngiltere'nin işgal ettiği ilk Osmanlı toprağı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İlk Osmanlı toprağı ifadesini çiziyoruz. Kim işgal etmiş? İngiltere işgal etmiş. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan hemen sonra, yani iki gün üç gün sonra arkadaşlar İngiltere e, petrol bakımından zengin, ham madde bakımından zengin bölge olmasından dolayı e, Musul'u işgal etmiştir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuzdan devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Milletler Cemiyeti Teşkilatı'nın kurulması kararı aşağıdaki konferanslardan hangisinde alınmıştır diye sorulmuş. Seçeneklere bakıyoruz. Lozan Barış Konferansı Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni Türk Devleti'nin temellerinin atıldığı bir konferanstır diyelim. Londra Konferansı ise Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yapılan bir konferanstır. Paris Barış Konferansı ise e, yenen devletlerin katıldığı, düzenlediği bir konferanstır. Ve bu konferansta e, Milletler Cemiyeti Teşkilatı'nın kurulma kararı alınmıştır. E, doğru cevabımız C seçeneği. E, D'ye de bakalım. Sanremo Konferansı ise e, Sevr Barış Antlaşması'nın taslağının hazırlandığı bir konferanstır. Geçelim yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren barış anlaşmaları ile ilgili yanlış bir eşleştirmedir diye sorulmuş. Yanlış ifadesini çiziyoruz. Almanya ile Versay Antlaşması yapılmış. Bu doğru. Avusturya ile Saint Germain Antlaşması yapılmış. Bu da doğru. Bulgaristan ile Neuilly Antlaşması yapılmış. Bu da doğru. Macaristan'la arkadaşlar Trianon Antlaşması yapılmıştır. Sevr Antlaşması ise Osmanlı Devleti ile yapılmıştır. Yani yanlış verilen seçenek C seçeneğidir.
Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milli Birliklerinin özelliklerinden biridir diye sorulmuş. Kuvayi Milli ifadesini çizelim. Tek merkezden idare edilmişlerdir diyor. E, bu söz konusu değildir. Bölgeseldi. E, dağınık bir e, birlikti. O yüzden tek merkez diyemeyiz. E, gönüllülük esasına göre e, kurulmuşlardır. Evet, Kuvayi Milli milis kuvvetlerdir. Halktan oluşmuştur ve gönüllülük esasına göre kurulmuştur. B seçeneği doğru. İhtiyaçları devlet tarafından karşılanmıştır. İhtiyaçlarını halk karşılamıştır. İstanbul hükümeti tarafından desteklenmiştir denmiş. Hayır. İstanbul hükümeti Kuvayi Milli'ye karşı, milli mücadeleye karşı isyanları bile teşvik etmiştir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Milli mücadele döneminde Türkler aleyhine basın ve yayın yoluyla yapılan olumsuz propagandaları engellemek amacıyla faaliyet gösteren Milli Cemiyet aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. E, basın ve yayın yolu ifadesini çiziyoruz. E, basın ve yayın yoluyla arkadaşlar yapılan propagandalar önlenmeye çalışılmış. E, bu anlamda seçeneklere bakıyoruz. Hepsi yararlı cemiyettir. E, bölgesel amaçlı kurulan cemiyetlerdir. Ama arkadaşlar Milli Kongre Cemiyeti diğerlerine göre daha ulusal bir e, cemiyettir diyebiliriz. Ve İstanbul merkezli kurulmuş olup basın ve yayın yolunu kullanarak e, milli mücadeleye karşı propagandaları engellemeye çalışan bir cemiyetimizdir diyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geçtik onuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'ya dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilirken verilen görevlerden biri değildir diye sorulmuş. Değildir ifadesini çizdim. Samsun ve civarında güvenliği sağlamak. Evet, böyle bir görevi vardı. Kuvayi Milliye Birliklerini örgütlemek. Hayır, Mustafa Kemal'in böyle bir görevi söz konusu değildi. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği oldu. Diğer ikisine de bakalım. Osmanlı birliklerinin dağıtılmasını hızlandırmak. Evet, bunu da diyebiliriz. Türklerin elinde kalan silah ve cephaneyi toplamak. Evet, böyle bir görevi de vardı. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımızın B olduğunu söyledik. Mustafa Kemal'in böyle bir görevi söz konusu değildi. Geçiyoruz on birinci soru. Verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? Yeni Türk Devleti'nin kurulması yolunda atılan ilk adımdır.
Milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntemi açıklanmıştır. Bir ihtilal beyannamesi özelliği gösterir diye verilmiş bilgiler. Arkadaşlar yukarıdaki verilen bilgiler Amasya Genelgesi'nin özellikleridir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyoruz on ikinci soru. Mustafa Kemal Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum Milletvekili olarak seçilmiş olmasına rağmen İstanbul'a gitmedi. Ankara'da görüştüğü milletvekillerinden bazı isteklerde bulundu. Mustafa Kemal'in bu isteklerinden biri değildir diye sorulmuş. E, değildir ifadesini çiziyoruz. Arkadaşlar Mustafa Kemal mecliste bir grup kurulmasını istemiştir. Bu grup Müdafaa Hukuk Grubu idi. Evet, böyle bir isteği, talebi var. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan kararların kabul edilmesi, evet, böyle bir istek de olmuş. Kendisinin meclis başkanı olarak seçilmesini talep etmiş, istemiş. Bu da var. İstanbul'da geçici bir hükümet kurulması, Mustafa Kemal arkadaşlar böyle bir isteği, talebi söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalara yönelik alınan önlemlerden biri değildir diye sorulmuş. Değildir ifadesini çizdik. Meclisin geçici olarak Sivas'a taşınması. Arkadaşlar e, isyanlara karşı, ayaklanmalara karşı meclisin bu tip bir önlemi söz konusu değildir. O yüzden doğru cevap A seçeneği olacaktır. Hemen diğer seçeneklere de bakalım. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılması. Evet, böyle bir karar var. Bu meclisin yasama yetkisinin bir göstergesi. İstiklal mahkemelerin kurulması. Evet var. Bu da meclisin yargı yetkisinin bir göstergesi. Halkı doğru bilgilendirmek amacıyla Anadolu Ajansı'nın kurulması. Burada ise bir kamuoyu oluşturma düşüncesi vardır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olmuştu. Geçiyoruz on dördüncü soruya. Tekalif-i Milliye emirleri aşağıdakilerden hangisi tarafından yayınlanmıştır diye sorulmuş. Tekalif-i Milli emirleri Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yayınlanmıştır. Peki bakalım. Mustafa Kemal'e bu savaş sonrasında başkomutanlık yetkisi verilmiş ve Mustafa Kemal de başkomutanlık yetkisiyle ne yapmıştır? Tekalif-i Milli emirlerini yayınlamıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Geldik on beşinci soruya. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi ile yeni Türk Devleti'nin varlığı ve bağımsızlığı tüm dünya tarafından kabul edilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar seçeneklere bakıyoruz. A seçeneği Lozan Barış Anlaşması bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı ve varlığı uluslararası alanda ne olmuş? Kabul edilmiştir. Mondros Ateşkes Anlaşması Dünya Savaşı ile ilgili bir ateşkes anlaşması zaten. Sevr Barış Anlaşması kabul edilmeyen ölü doğmuş bir anlaşmaydı. Hukuki bir geçerliliği yoktu. O yüzden bu da değil. Mudanya bir ateşkes anlaşması. O yüzden arkadaşlar aradığımız cevap A seçeneği olacaktır. on altıncı soruya bakıyoruz. Bu bilgide boş bırakılan yere aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar ilkelerle ilgili soru çözerken mutlaka bu ilkelerin bazı anahtar kelimeleri var. E, mutlaka bu anahtar kelimeleri bilmenizi tavsiye ediyorum. İnkılapçılık, işte çağdaşlaşma, batılılaşma, modernleşme, yenilik, ilerleme gibi kavramlar aklınıza gelsin. Devletçilik, ekonomi, yatırım, ekonomi ve yatırımı devletin yönlendirmesi söz konusu olacak. Laiklik, din ile devlet birbirinden ayrılması gerekiyor. Yani dinin yerine akıl ve bilim ön planda olması gerekiyor. Halkçılık ise temel anahtar kelimesi eşitliktir. Ve, e, ve bilgilere bakalım şöyle isterseniz. Boş bırakılan yere hangisi gelmelidir diye sorulmuş. İlkesi toplumdaki sınıf ve gruplara ayrıcalık tanımadığından sınıf mücadelesini reddeder. Şimdi zaten sınıftan, gruplaşmadan, ayrıcalıktan bahsediyor. Böylelikle toplumun hiçbir ayrım gözetmeden karşılıklı dayanışma bilincinin gelişmesine ve ülke bütünlüğünün sağlanmasına en büyük katkıyı sağlar denmiş. Altını çizmeye çalıştığım kavramlara bakarsak arkadaşlar bunlar halkçılıkla alakalı bir kavramdır, terimlerdir diyoruz. Çünkü halkçılık eşitliği benimsiyordu. Hiç kimsenin kimseden bir ayrı gayrısı söz konusu olmayacaktır. O yüzden aradığımız cevap D seçeneği olacaktır. Geldik on yedinci soruya. Yukarıdaki tabloda numaralandırılmış inkılapların Atatürk ilkeleriyle eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak yapılmıştır diye verilmiş. Şimdi tabloya bakıyoruz. T B M M'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, bunların hepsi Cumhuriyetçilikle ilgili. Üstünü çizdim. Aşar vergisinin kaldırılması, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, soyadı kabulü. Bu da arkadaşlar bu gruba bakarsak bunlar da hep halkçılıkla ilgili. İzmir İktisat Kongresi ekonomiyle ilgili. Teşvik-i Sanayi Kanunu ekonomiyle ilgili. beş yıllık kalkınma planı ekonomiyle ilgili. O yüzden aradığımız cevap C seçeneği oldu.
Geçiyoruz on sekizinci soruya. Cumhuriyet döneminde üniversite reformu ile kapatılan Darülfünun'un yerine aşağıdaki okullardan hangisi kurulmuştur diye sorulmuş. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Darülfünun'un yerine açılan mektebimiz, okulumuz İstanbul Üniversitesi olacaktır. on dokuzuncu soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi yeni Türk Devleti'nin ekonomi politikasını belirleme ve ülkeyi kalkındırma amacına yöneliktir? Şimdi yeni Türk Devleti'nden bahsediyor ve ekonomi politikasından bahsediyor. Seçeneklere bakalım. Tekalifi Milli Emirle yayınlanması. Önceki soruda açıklamıştık bunu. Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yayınlanan bir emirdir. Ordunun ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir. Yani doğrudan bir ekonomi politikası değildir. Maarif Kongresi'nin toplanması, bu da eğitimle alakalı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılması, bu da eğitimle ilgilidir. Hemen A seçeneğine bakalım. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması. İktisat ekonomi ile ilgili ve bu kongrede e, milli ekonomi kavramı ön plana çıkmıştır. O yüzden aradığımız cevap A seçeneği olacaktır. yirminci ve son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde sağlık alanında çıkarılan kanunlardan biridir? Sağlık ifadesini çiziyoruz. Umumi Hıfzı Sıha Kanunu. Arkadaşlar Hıfzı Sıha sağlıkla ilgili çıkarılan bir kanundur. Dolayısıyla aradığımız cevap A seçeneği olacaktır. Peki diğerleri niye değil derseniz onlara bakalım. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında denizlerimizle ilgili çıkarılan bir kanundur. Bu kanunla Türk karasularında yabancı gemilerin işletme hakkı ne oldu? Ellerinden alındı. Bunu da arkadaşlar milliyetçilik olarak bazen sorabiliyorlar. Aklınızda bulunsun. C seçeneğine bakalım. Teşvik-i Sanayi Kanunu, işte sanayi ile ilgili yapılan bir teşvik. Dolayısıyla sağlıkla alakası yok. Ekonomiyle ilgisi var. Takriri Sukun Kanunu, bu da Şeyh Said isyanı çıkıyor. Bu isyanı bastırmak için çıkarılan bir yasadır, kanundur diyoruz.